Yurtta büyüdüm. Bebekken birileri bir yere bırakıp gitmiş. Annem babam kim bilmiyorum. Küçükken her gece dua ederdim. Beni de birileri alsın, bir ailem olsun diye. Olmadı. Sonra da ümidi kestim. Yalnız geldim, yalnız gideceğim. Kabullendim.
Senin bir ailen olacak Lale. Evleneceğiz seninle.
Alo Yusuf. Kapalı kalmış, unutmuşum. Şey, resmi idarede yasak ya ondan. Sabahtan beri işlemlerle uğraşıyorum, sorun çıkarttılar. Ne bileyim, evrakların fotokopileri eksik falan diyorlar. Tamamlayıp yeniden başvuru yapacağım. Halletmeye çalışıyorum işte. Tamam. Ararım onları da, biraz daha işim var şimdi. Oldu. Yusuf. Görüşürüz. Ben de canım.